I don't wanna seem the way I do, but I'm confident when I'm with you. Lately, all I feel is bad and bruised. Tired of
Kanalıma ve videoma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sanırım işler ciddiye biniyor ve yazılı çalışmamız lazım.
Gerçek.
Yani sanırım. Sen de yeşil takımdasın.
15 kalır. <laughs> Fizik anlatıyorum çünkü ben fiziği çok iyi yaparım.
Selam canım. Ne haber? Nasılsın? İyi, ben de iyiyim. Sen de mi yoruldun bugün? Bu arada arkadaş kameralara oynuyor.
Sen yaptın mı tümü?
Videodan sonra saldırısına uğradım.
İyi bari kardeşine selam söyle, tamam mı? Bay bay.
Merhaba. Ders çalışmak dışında her şeyi yaptım masama hoş geldin. Şimdi iki tane yeni uç aldım ve tüm uçlu kalemlerime uç takacağım. Çünkü bence en güzel terapi bu. Aa, selam. Siz de şu görüntüye deli oluyor musunuz yoksa normal insan mısınız? Yemekten sonra bir süre hocamızın yazılıya hazırlık için gönderdiği testleri çözmeye çalıştım. Şimdi asıl güzel kısma geldik. Arkadaşımla beraber Zoom üzerinden çalışacağız. Zoom 40 dakika limitine sahip olduğu için teneffüs yaptık. Ve 27 soru çözdüm. Ben diyordum ki bir derste bitiririm hepsini. Yani bir Zoom toplantısı bitiririm ama 20 soru anca çözdüm ve 90 soru çözmem lazım. Permütasyon kombinasyon kısmını hallettim. Şimdi sırada binom kısmı var ama hem biraz sıkıldım matematik testi çözmekten. Aynı zamanda binomda da eksiğim var. Ben bu teste devam etmeyeceğim. Ben de fizik sorusu çözdüm. Ama bir tane bile benim için büyük bir şey. Bayağı 6 dakikada falan çözdüm. Bayağı çözümleyerek falan hani en ince ayrıntısına kadar inceledim soruyu. Ve bu soru tipini aşırı iyi bildiğimi düşündüğüm için yazılı hızlı çözmeye çalışırken hata yaptım. 10 puanım bu sorudan gitti yani.
Selam canım, ne haber? İstikçe geliyor. Biz fizik çözmeye devam ediyoruz. Ben şurada geleceğim. Küme yaptık. İlkokula geri döndük. Vlogger açısı şu. Ama ben şu açıyla çekmeyi tercih ediyorum. Su içmeye dışarı çıkıyoruz çünkü yeni kapanan bir sınıf olduğumuz için sınıfta maskemizi çıkaramıyoruz. Bak şimdi E eşittir V I T yazıyor ya. V'ye de biz V eşittir I R.
Eşittir I çarpı R. O zaman I kare çarpı R çarpı T.
Aynen. O kadar tersiz ki insanlara. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Biz bu yöne doğru ders çalışıyoruz ya. Aslında sınıf böyle. Herkes bu tarafa bakıyor. 60 buldum.
Doğru buldum.
Oha, bu kadar basit miydi?
Çak.
Şimdi what? Bu sefer P eşit. Sonunda gün ışığı. Gözüm kör olmuş. Selam canım. Allah'ım, okulun çevresinde çok fazla kedi var. <laughs> Selam. Miyav. Çok güzelsin ama. Piknikçilik yapıyoruz. Bu kadar asil duran bir canlı daha olamaz ya. Merhaba. Nasılsın? Şimdi kontrol ediyorum. Bir yanlışım, iki de boşum çıktı. Onları da bir ara öğreneceğim. Şimdi voleybol oynamaya gidiyorum. Eve geldim. Bugün video atmayı düşünüyorum. Ama videonun genel bir konusu yok. Yani vlog ve hoşuma gittiği için atacağım. Şu açı kesinlikle daha iyi bu arada. Videoyu yüklemenin en sevdiğim aşamasındayız. En büyük hayranım canım karşım. <laughs> En önce videomu izliyor. Çok mutluyum çünkü günlük yazmayı unutmadığım bir gündeyiz. Mükemmel. Şu çıkarmalar o kadar komik ki. Ne yapıştırabilirim diye bakarken böyle çıkartmaların arasında milyon yıl boyunca kayboluyorum. Evet, bu biz. Temsili falan da değil. Saat 8.30 bizim Zoom için anlaştığımız saat yani. Biyoloji, coğrafya ve de fizik diye düşündüm ben. Bir de vaktim kalırsa matematik ama kalmayacağı için tam planlamadım o kısmı.
Tamam. Ben paragraf bir çözeceğim.
Bu arada yeni videoda benden çok Elif Naz var. Editlemedim ama eminim yani.
Evet. Yani şeyi fark ettim mi mesela şimdi yüklediğim videoda hani ilk böyle tam o kadar yakın değilken kameraya bakış açım falan. Şimdiki bakış açım. Şöyle bakmışım. Ne bakıyorsun <laughs> gibi, ne çekiyorsun gibisinden bakmışım.
Ne föy var ve ben bunların dördünü 10 dakika. Evet, Elif Naz çok güzel odaklanıyor. Ama ben odaklanamıyorum yanında bu velet olduğu için.
Ne alakası var?
Allah Allah, ne alakası var acaba ya? Geç kaldım. Geç kalmamışım. Yukarıdan gördüğüm başka bir servismiş. Bakalım yaklaşınca ne tepki vereceğim. <laughs> Uyandım. Günaydın. Merhaba. Sen de hoş geldin. Merhaba canım. Ne oldu? Ben yine video yükledim ve arda arda 2 gün video yüklemek gerçekten büyük bir şey. Hani evdeyken yüklüyordum bir ara. Hatta o da sadece 6 gün falan sürdü. Sonra ne ben ne telefon ne de internet bunu kaldırmadı. Ama okula gittiğim 2 gün boyunca arda arda video editleyip yüklemek daha, daha büyük bir şeydi ama başardım. Bir de dün ben 3 dersten yapmayı düşündüğüm şeyler vardı ve üçünü de hani bitirebilir miyim emin değildim. Hani bitirebilirsem üstüne matematik de ekleyecektim ama birincinin yarısını anca bitirebildim. O yüzden bir motive düşüklüğü yaşamıyor da değilim yani. Gerçekten şu an ne çalışacağım konusunda kafam bayağı karışık ama normalde sınavlar ertelenmeseydi yarın bizim matematik yazılımız vardı. O yüzden eğer yarın sınavım olsaydı matematikten kaç alırdım gibisinden bir kendi kendime sınav yapacağım. Tabii şöyle de bir şey var. Yarın sınav olduğu için normalde bugün çalışacaktım. Veya dün coğrafya çalışmak yerine. Günde 3 sınav var. Bizim hepimizde de motivasyon yoksunluğu. O nedenle birinci ders sadece sohbet ederek geçirdik. Evet, dün sadece sohbet ettik. Herkes o kadar sıkılmış ki hani okula gittiğimizde beraber buluştuğumuzda ders çalışıyoruz. Akşam Zoom açıp ders çalışıyoruz. O nedenle <laughs> akşam sohbet ettik sadece. Bir de 13 tane matematik sorusu çözdüm. Ben uyumak istiyorum ama çok alakasız zamanlarda. Uyku saatim geldiğinde gereksiz bir enerji geliyor. Ama sorun şu ki günün diğer saatlerinde yarı uyur halde geziyorum.
Seslendim ben sana kaç kere adını.
Babanızın yanında yediğiniz bir şeye asla bu güzelmiş demeyin. Ya da deyin. En fazla ne olabilir ki?
Sorar bir açar mısınız?
Evet dostum, bunlar da mantıklı seçenekler. Ama Gülten Özdemir'in videolarında bunlar kamera arkası demek.
Geçerli bir sebep şöyle açayım.
İçeride ders çalışacağım. Buna o kadar heyecanlandım ki konuşamıyorum şu an. Aslında size göstermeye değil, Sena'yı kapatmaya çalışıyorum. Bir de ders çalışacağım diye açtığım vloglarda neden ders dışında her şey var? Ders çalışacağım. Şimdi az önce yaşanmamış gibi yapıyorum, tamam mı? Kelebekler çok hoş değil mi?
Saçım da zaten.
Benim şapkama bakın. Benim koca kafamda bir garip duruyor gibi geliyor bana. Bir şey diyeceğim.
Neden?
Elif Naz, anlıyorum seni, fizik zor bir ders ama ağlamana gerek yok gerçekten.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videoyu da izleyin. Öyle. Bay bay.